Gibi mesela şimdi komünizm, yani komünizm madde üzerine getirmiş. Niye? İşte zenginler var. Zenginler fakirleri sömürüyor. Bak. Ha. Parayı alalım zenginlerden, fakirlere verelim. Bak, bu iddiayla çıkmışlar. Ama nasıl olmuş yani bak. Rus politbürosunda çalışan insanların çatalları bakın, kaşıkları altından. Ya, hangi eşitlik? Yani Rusya'da bakın bir nesli kuruttular, perişan ettiler, yıktılar. Yani bir zaman eskiden bu komünistlerle çok mücadelemiz olurdu yıllar önce. Ya işte eşitlik. Bak. Eşitlik muhaldir. İstidat ve kabiliyetlerde eşitliği getiremezsin. Dengeyi, mizanı bozarsın. Hukukta eşitlik esas. Hani Anadolu'da bir tabir var. Sen ağa, ben ağa. İnekleri kim sağa? Yani Rusya'da değil mi? Maden ocaklarında Stalin mi çalıştı? Stalin mi çalıştı? Lenin mi lağım temizledi? Hani? Hangi eşitlik? Nasıl eşitlik yani? Stalin her gün Kafkasya'dan özel kuzu getirip yediriyordu zalim. Bak. 33'te 5 milyon insanı kesti bu. Hangi adalet? Hangi insaniyet? Bak. Ha, adalet nerede? Adalet hukukta. İstatlarda nasıl adalet yapacaksın? Şimdi ben hocayım. Bir öğrencim var, süper. Öbürü de Allah rast getire. <laughs> Anlatırım, anlatırım, anlamaz. Kaynatırım, <laughs> kaynatırım, kaynamaz. Tabii. Şimdi ben bunu nasıl eşitleyeceğim? Hadi. Çocuk deha, matematik deha. Matematik deha. Bak. Bak. 7 yaşında çocuk, bak, en büyük rakamı ver. Efendim, iki tane 586.244 ile 296.548'i çarp. Anında tık cevap veriyor. Şimdi bir matematik hocasının eline ver, kıyamete kadar onu çarpamaz. <laughs> Şimdi ilkokuldaki bir talebeyi, bak süper bir talebeyle vasat, hatta vasatın altındaki bir talebeyi nasıl eşitleyeceksin? Bu zulüm.
Olur mu? Ha, hukukta adalet. Yani onlar, yani şeyler, kapitalizm, komünizm, ideolojiler beşere vermemişler. Ne vermişler yani? Bak aldatmışlar. Hile ile, cerbeze, muatala ile kandırmışlar. Nazım Hikmet hapisteyken birisi gelmiş onun yanına demiş ki nedir? Komünizm nedir? Bana anlat. Mahpuslardan birisi. Demiş anlatayım sana. Cebini çıkartmış. Cebinde 50 kuruş var. Komünizm şudur. Bu 50 kuruşun 25'i sana, 25'i bana. Çıkartmış 25 kuruşu vermiş. Adam demiş ya bu iyiyse iyi. Ben de oldum komünist. <laughs> Aradan bir ay geçmiş. Nazım Hikmet'e 500 lira para gelmiş. Gardiyan gel diyor parayı al. Tabii parayı alınca adam mahpus, uyanık da hemen Nazım Hikmet'in yanına gelmiş. Demiş ki ver.
250.
<laughs> 250 ver. Ya vermemiş. Ulan siz yalancısınız demiş. Bak, niye milleti kandırıyorsun bak. Bak. Peygamberimizin hayatında hile yok. Yalan yok. Ya, İfrat ve tefrit yok. Fıtrata mutabık Allah dininin hakikatlarını tebliğ ettiği için bak İslamiyet fıtratlarda kabul görmüş elhamdülillah. Bak. Evet.